Allah hanımı ikna edemedim daha. Burada düzenimiz iyi diyor. Ha bana sorarsan memleket gibisi yok tabii.
Öyle öyle. İstanbul zor şehir. Her gün elli çeşit adamla uğraşıyorsun. Baksana. Bu ne böyle? Var mı bir şey?
Kimse yok. Kapı açık.
Bak bakalım içinde bir şey var mı?
Sen de bagaja bir göz at.
Tamam.
Gel gel. Ruhsatı buldum. Ruhsat var burada. Selim Arhan. Ya kimdi bu Selim Arhan? Yabancı gelmedi bu isim bana.
Cahilsin cahilsin. Oğlum şu kimyacı zengin aile yok mu? Arhanlar. Neydi adamın adı? Ömer. Ömer Arhan. Onun oğlu işte bu.
Ha.
He, şimdi düştü senin jeton.
Ee, ne işi var Selim Arhan'ın aracının burada? Çalıntı falan mı acaba?
Merkezden öğreneyim ben. Merkez. otuz dört Adana Trabzon sıfır dokuz yüz yetmiş iki plakalı bir araç kapıları açık olarak park halinde bulunmuştur. Hakkında çalıntı ihbarı var mı? Tamam. Nereye?
Belki buralardadır.
Ya koskoca Selim Arhan gecenin bu vaktinde yüzmeye mi gelmiş olacak? Ne arar adam burada? Hayrettin gel.
Ne var? Ne buldun?
Esma.
Beyefendi iyi misiniz?
Pardon, yardıma ihtiyacınız var mı?
Var. Var tabii ama sizin elinizden bir şey gelmez.
Bu mu? Nereden bileyim? kırk yıllık arkadaşım değil ya. Sor. Affedersiniz. Yukarıdaki araba sizin mi?
Evet. Benim. Yukarıdaki araba benim.
O zaman siz Selim Arhan'sınız.
Maalesef.
Öyle demeyin. Bu memlekette en az elli milyon kişi sizin yerinizde olmak için can atardı.
Anlatmak ister misin Esma?
Eve gittim. Ders notlarını almak için. Bir iki parça not falan işte. Sonra Selim geldi. Yüzünü görünce sarılmak istedim ama...
Biliyordum. Döneceğini biliyordum.
Selim, ben ders notlarını almak için uğramıştım. Yani ben eve dönmedim. Ee, bir müddette gelebileceğimi sanmıyorum.
Nasıl yani? Hiç mi dönmeyeceksin?
İnan bilmiyorum. Şu an bilmiyorum.
Nasıl? Şimdi iyi misiniz?
İyiyim.
Arabanızı kapının önüne bıraktım.
Sağ ol.
Selim Bey, isterseniz sizi eve bırakalım.
İyiyim ben, sağ olun. Kusura bakmayın, sizi de rahatsız ettim.
Ne demek? Görevimiz bu. İsterseniz bir yakınınızı arayalım. Gelip alsın sizi. Ne dersiniz? Çağıralım mı?
Peki. Ben bugünleri birlikte aşabileceğimizi düşünmüştüm. Sen böyle düşünmüyorsun. Ben kalmanı istiyorum. Sen gitmek istiyorsun.
Selim.
Karar vermen gerek.